Merhabalar, Atiyenin Örgüleri YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar yine güzel bir çalışma yapacağız birlikte. Maalesef çalışmamı hazırlamadım daha önceden. Birlikte örelim isterseniz. Bu öreceğim örgüm saç bandı olarak kullanabilirsiniz arkadaşlar. Boyunluk olarak da kullanabilirsiniz. Malum kış günü soğuk havalarda bu öreceğimiz gerçekten işinize yarayacaktır. Dilerseniz hep beraber başlayalım. Başlamadan önce kullanmamız gereken malzemelerimizi sizler için hatırlatayım önceden. Arkadaşlar 3 milimlik küçük bir şişimiz var. 3 numara. Bir tane de Nako Elite Baby ipimiz var. Çok az bir ip kullanıyoruz arkadaşlar. Fazla gitmiyor. Bir yumaktan daha az bir ipimiz gidiyor. İsterseniz hep beraber modelimize başlayalım. Modelimizi şeker bükrüm olarak saç bandı hazırlayacağım arkadaşlar. Bilen biliyordur, bilmeyen arkadaşlarım için ilk baştan sizler için göstereceğim arkadaşlar. Dilerseniz hep beraber başlayalım. Evet arkadaşlar, şişimizin tekini alıyorum. Uzun bir ip bırakıyorum. Yaklaşık 30 santim kadar, 35 santim kadar iplik bırakıyorum. Ve burada şişimin üzerine bu şekilde bakın arkadaşlar. Şişimi bu şekilde ipimi taktım ve ilk başladığım noktayı elimin bu tarafından bir ipimi işaret parmağıma doluyorum. Diğer ipimi baş parmağıma doluyorum ve alttan alıp bu şekilde çıkartıyorum. Bakın arkadaşlar. Bu şekilde şişimin üzerine ilmek dolduruyorum arkadaşlar. Yaklaşık 30 tane ilmek yapıyorum. 30 tane ilmeğimizi bu şekilde yapalım. Gerçekten güzel bir saç bandı ve boyunluk olarak diyorum ya kullanabilirsiniz arkadaşlar. Güzel bir model oluyor. Benim iki tane kızım var. Kızlarım çok seviyorlar. Sürekli yapıyorum. Yani çocuklarınız için artı hediye de yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Malum biliyorsunuz evdeyiz. Hala pandemi dönemindeyiz. Yaklaşık 30 tane ilmek alıyorum arkadaşlar. Evet, bu şekilde gelelim. İpim bitene kadar 30 ilmeği yapalım. Dönelim arkadaşlar. Evet, 30 tane ilmek aldım. Sayıyorum.
2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30. Tam 30 tane ilmeğimi aldım ve diğer şişimi alıyorum elime. Burada düz haroşa yapacağım arkadaşlar. İlk ilmeğimi arkadan bu şekilde aldım. Düz bu şekilde haroşayı başa kadar gidelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sona kadar geldik. Burada şişimizin en sondaki ilmeğimizi örmeden takıyorum arkadaşlar. Burası güzel olsun, düzgün olsun açısından örmeden takıyorum ve tekrar haroşaya geçiyorum arkadaşlar. Bu şekilde alıyorum ve tekrar yine arka taraftan örerek burada yarıya kadar gelip 10 ilmek ördükten sonra çizgimizi koyacağız arkadaşlar. Evet. 2, 4, 6, 8, 9, 10 ilmek ördüm. Ve burada bir tane ön yüzeyden alıyorum arkadaşlar bu şekilde. Ve burayı arka yüzeyden 8 tane daha yapıyorum arkadaşlar. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane yaptım. Yine bir tane ön yüzeyden alıyorum. Evet. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 örmeden takıyorum. 10. Evet arkadaşlar. Diğer yüzeyine geçiyorum. Örmeden takmıştım. Tekrar şişimin üzerine aldım. Haroşayı aynı şekilde örüyorum arkadaşlar. 10 tane ilmeğim kenarlarda olacak arkadaşlar. 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bu ilmeğimi bu şekilde alıyorum. Ters giden ilmeğim. Burayı önden alıyorum arkadaşlar. Bakınız 8 tane ilmeğimi önden alıyorum.
Evet, 8 ilmeğimi önden aldım ve burayı ters yapıyorum. Ve aynı şekilde 10 ilmeğimi kenarlarda 10 tane ilmek yapıyorum arkadaşlar. Örüyorum. Haroşa şeklinde. Evet arkadaşlar. Bakınız. 10 ilmek bu taraftan örüyorum. 10 ilmek bu taraftan, birer ilmek ters yapıyorum. 8 tane ilmeğim ortada bekliyor ve döndürüyorum arkadaşlar tığımı. Pardon, şişimi. Ve ilk baştaki ilmeğimi başına taktım. Yine haroşayı yapıyorum. 10 tane haroşa ilmeğimi yapıyorum. Gerçekten arkadaşlar bu modeli her şeyde kullanabilirsiniz. Aynı şekilde çocuk şapkası, bere de yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, 8 tane ilmeğimi bu şekilde getirdim. Başa kadar gelelim, dönelim arkadaşlar. Evet. Tekrar dönüş yapıyorum arkadaşlar. Bakınız. Burayı yine haroşa olarak örüyorum. 10 tane ilmeğimi örüyorum burada arkadaşlar. Evet. 11. ilmeğimi de yine ters örüyorum. Böyle bir çizgimiz oluşuyor arkadaşlar. Burasını bu şekilde önden alıyorum arkadaşlar. Bakınız. Ön yüzeyden alıyorum. 8 tane ilmeğimi ön yüzeyden alıyorum. Burası ters oluyor arkadaşlar. Ve burayı arkadan alıyorum. 10 tane ilmeğimi haroşa olarak örüyorum. Evet, son ilmeğimi geldim, örmeden taktım arkadaşlar. Bakınız, modelimiz yavaş yavaş çıkacak. Şimdi şeker bükrümü hemen yapalım arkadaşlar. Bu sıramızda şeker bükrümü yapalım. Evet, yine bir tane alıyorum.
Ve burayı haroşa olarak örüyorum. Ters taraftan alarak yapıyorum arkadaşlar. 10 tane ilmeğim. Evet. Burayı bakın arkadaşlar. Şimdi burada 8 tane ilmeğimiz var. Modelimizi görüyorsunuz. 2, 4, 6, 8 ilmeğimiz. 8 ilmeğimizin 4 tanesini bırakıyoruz. Diğer 4'ünü şişime takıyorum arkadaşlar. Bu taraftaki ilmeğimi öne aldım. Arkadaki ilmeğimi çıkartıyorum ve arka tarafa çapraz olarak geçiriyorum arkadaşlar. Bakınız. İlmeğimi geçirdim. Buradaki ilmeğimi şişimin üstüne tekrar takıyorum. 1 2 3 4 tane ilmeğimi şişimin üzerine geçirdim. Güzel bir burgu oluşturuyorum arkadaşlar. Ve bunu tekrar örüyorum. Evet, ters taraftan alıyorum. Evet arkadaşlar. İlk yaptığınızda biraz zorlanabilirsiniz ama sonra inanın çok kolay gidecektir. Sakın ilmeğinizi şaşırmayın arkadaşlar. 8 tane burgu ilmeğiniz olacak. Bu modelimize şeker bükrüm deniliyor arkadaşlar. Burayı önden alıyoruz ve diğer tarafları haroşa olarak örüyoruz. Evet. Başa kadar geldim. Dediğim gibi arkadaşlar kenarlarda 10'ar tane ilmeğim oluyor. Son ilmeğimi örmeden takıyorum. 10'ar tane ilmeğim oluyor kenarlarda. Buralarda ortada 8 tane ilmeğim oluyor. Bir tane ters ilmek burgumun bir başında, bir tane ters ilmek bir başında kalıyor. Bu şekilde gidiyoruz. Neden mi arkadaşlar o bir ilmeğimiz? Buradan karıştırmamak amacıyla o ilmeği ben bu şekilde koyuyorum arkadaşlar. Ve ön baştaki ilmeğimi aldım. İlk öndeki ilmeğimi, üçüncü ilmeğimi alıyorum. Bu şekilde yaklaşık 5-6 sıra örelim arkadaşlar. Düz öreceğiz. Burgu modelimizi koyduk. Bakın arkadaşlar, burayı bu şekilde ters örüyorum. Burayı önden alıyorum. Evet.
Bu şekilde alıyorum. Arkadaşlar çok güzel bebek şapkası, bebek beresi oluyor. Aynı sayıyla yapabilirsiniz. Gerçekten muazzam oluyor. Evet arkadaşlar. Ben o şekilde bebek şapkası da göstereceğim. İnşallah bundan sonra çalışmamız yoğun olacak arkadaşlar. Evet. Başa kadar geldim. Gördüğünüz gibi biraz daha ilerletelim. Tekrar burguyu koyduğum esnada tekrar geri dönelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde modelimizi açığa çıkarttık. İsterseniz sayalım. Hemen burgu yaptığımız yerden buradan sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6, 5 veya 6 sıra ördüm ben arkadaşlar ve tekrar burgumuzu yapacağız. Bakınız kenarlarını bu şekilde aldığınız esnada düpdüzgün çıkacaktır arkadaşlar. Bakınız. Gerçekten hiçbir sorun yok. Bu modelimizi yeleklerimizde de kullanabiliriz arkadaşlar. Patiklerimizde kullanabiliriz. Gerçekten her yere girer bu modelimiz arkadaşlar. Çok güzel bir model. Evet, buradaki 10 ilmeğimi örüyorum. Tekrar burgumuzu yapacağız arkadaşlar. Burgumuzun hemen yanındakini ön taraftan alıyorum. Bakınız arkadaşlar, hemen dediğim gibi burada 8 tane ilmeğimiz var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ilmek. Hemen yarıya bölüyorum. Yarısını şişimin üzerine alıyorum. Diğer yarısını çıkartıyorum arkadaşlar. Çıkardım ve arka taraftan ilmeğimi tek tek şişime bu şekilde geçiriyorum. Bakın. Bu şekilde geçirdim ve yapmış olduğum, önceden bölmüş olduğum ipliklerimi tek tek ilmeklerimi diğer şişimin üzerine alıyorum. Şimdi tekrar öreceğim arkadaşlar. 8 tane ilmeğimi bu şekilde yaptım ve örüyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Arkadaşlar burada kesinlikle şaşırmayalım. 8 tane ilmeğimiz olacak. Bakınız bu şekilde burgumuz oldu. Devam edelim. Bu şekilde gidelim arkadaşlar. Tekrar başa kadar geliyorum. Evet. Burada ilmemi bu şekilde alıyorum arkadaşlar. Örmeden. Ve ters yüzüne çevirdim. Burası ters yüzey oluyor arkadaşlar. Bakınız o tek yaptığım ilme buradan sınır olarak gidecek. Çizgi olarak bu şekilde gidecek arkadaşlar. Evet, burasını önden alıyorum. Evet, bu şekilde devam edelim. Evet arkadaşlar. O çizgi olan ilmeğime geldim. Burayı bu şekilde alıyorum arkadaşlar. Arka tarafını ön yüzeyinden alıyorum. Ve burayı ön yüzey dediğim bu şekilde oluyor arkadaşlar. Bakın. Burayı bu şekilde alıyorum. İlmeğimi hemen bu taraftan alıyorum. Son ilmeğimi. Evet. 30 tane ilmekle başlıyorum arkadaşlar. 10 tane bir kenara koyuyorum. 10 ilmeğimi de diğer kenara koyuyorum. Birer tane tor yapıyorum. 8 tane burgu ilmeğim oluyor. Unutmayalım lütfen. Arkadaşlar dediğim gibi berede de aynı sayıda yapıyoruz. Çocuk beresinde. Aynı sayıyı çocuk beresinde de kullanalım. Gerçekten çok güzel oluyor. Çocuk beresinde bu şekilde yaparız arkadaşlar. Üst tarafı da buradaki tordan üst tarafa geçirme yapıyoruz. Ben size onu da açıklarım. Onu da gösteririm inşallah arkadaşlar. Bu şekilde yapalım. Tekrar dediğim gibi bu kadar örelim. 5-6 sıra örelim. Tekrar yeniden dönelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Burgumuzu 3. burgumuza da geçelim. 1, 2, 3. burgumuzu da yapalım arkadaşlar. Yaklaşık 5-6 sıra ördüm ve hemen burayı baştakini örüyorum. Burayı da haroşa yapıyorum.
Evet arkadaşlar. Bu şekilde devam ediyoruz. Arkadaşlar saç bandımızın uzunluğu santimle aslında ölçmedim. Kafanıza göre yapın arkadaşlar. Bakınız tekrar burguyu gösteriyorum. 4 tanesini alıyorum. 8 ilmeğim vardı. 4 tanesini alıyorum. Diğer ilmeğimi çıkartıyorum. Diğer 4 ilmeğimi ve hemen şişimin arkasından bu ilmeğimi takıyorum arkadaşlar. Birinciyi taktım. İkinci, üçüncü ve dördüncü ilmeğimi taktım. Ve ilk baştaki yarıdan aldığım ilmeğimi diğer ilmeklerimin üzerine tek tek geçiriyorum. Evet. En son ilmeğimi tekrar diğer şişimin üstüne aktarıyorum bu şekilde arkadaşlar. Üçüncü burgum da oldu. Umarım arkadaşlar anlamışsınızdır. Dilerseniz bir tane daha göstereyim size. Belki yapamayan arkadaşlarımız olur. Dediğim gibi daha iyi anlasınlar. Önden alıyorum burayı ve tekrar 10 tane ilmeğimi haroşa olarak örüyorum arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar çok güzel ve kolay bir model. Bu modeli saç bandı olarak yapabilirsiniz. Patiklerin ön yüzeyine koyabilirsiniz. Çocuk beresi olarak yapabilirsiniz. Bakınız ne kadar muazzam ve düzgün oldu. Kenarına bakalım. Bakınız arkadaşlar. Burası da bu şekilde. Gerçekten burası da ters yüzeyi arkadaşlar. Boyu da gerçekten çok ideal ve çok güzel bir modelimiz oldu arkadaşlar. Biz buna daha önceden, yıllar öncesinden şeker bükrüm diyerek biliyorduk modeli. Şimdi değiştirdiler arkadaşlar. Burgu diyorlar. Saç örgüsü diyorlar. Değişik isimler koyuyorlar. Bilmiyorum. Biz bu şekilde öğrenmiştik büyüklerimizden, babaannelerimizden. Evet, bu şekilde yapıyorum. Burayı yine çizgim ters yönden alıyorum. Burayı ön taraftan alıyorum. Evet arkadaşlar, son kez bir burgu daha göstermek istiyorum size. Evet arkadaşlar. Burayı bu şekilde alalım.
Başa kadar tekrar 5-6 sıra örüp bir burgu daha göstermek istiyorum arkadaşlar. Daha güzel ve düzgün yapabilmeniz açısından. Evet. Bakınız arkadaşlar, gerçekten çok güzel oldu. Ön tarafı da bu şekilde oldu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tekrar bir burgu yapmayı istedim. Yine 5-6 sıra, yani size kalmış arkadaşlar uzunluğu. 5-6 sıra ördüm ve tekrardan burgumuza geldim. Ben bu modeli hem şapka olarak da yapabilirim aynı sayıyla, hem saç bandı olarak da yapabilirim arkadaşlar. Siz ne şekilde yapmak isterseniz artık ona göre karar verin. Ben size sadece dediğim gibi burguları gösteriyorum ve kenarındaki bu düzgün, burasının düzgün olmasını istiyorsanız bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, 10 tane ilmeğimi alıyorum haroşa olarak. Arkadaşlar, bazı arkadaşlarımız bu taraftan, ön taraftan alarak haroşa yapıyorlar. Ama benim elime bu daha kolay geliyor. Daha düzgün geliyor. Tabii ki ben sürekli yaptığım için standart olarak bu şekilde yapıyorum. Ne yaptım arkadaşlar? Buradaki bir ilmeğimi önden aldım ve yarıya, bu şekilde yarıya bölüyorum. Evet. 4 taneyi, 8 tane ilmeğim vardı. 4 tanesini şişimin üzerine üstündeyken geçiriyorum. Bakınız arkadaşlar. Diğer 4 tane ilmeğim burada kalıyor. Hemen onu çıkartıyorum. Hepsini çıkartıp da yapabilirsiniz ama ilmek kaçırma olduğu için belki kaçırabilirsiniz. Bu şekilde daha kolay oluyor. Bakınız, diğer şişimin bir ilmeği çıkardım. Diğer şişimin üzerine alıyorum. Ve taktığım ilmeğimi tek sağ taraftaki ilmeğimi sol taraftaki şişimin üzerine tek tek aldım. 4 bu taraftan, 4 de bu taraftan burgumu yaptım arkadaşlar. Tekrar diğer şişimin üzerine aktarıyorum. Yani örüyorum. Bu şekilde yaptım. Hepsini bir alalım.
Gerçekten arkadaşlar. Tabii ilk etapta burgu yaptığınızda biraz zorlanabilirsiniz. Ama ördükçe gerçekten su gibi akıp gidiyor arkadaşlar. Ve 10 tane ilmeğimi alıyorum. Arkadaşlar dediğim gibi boyutunu kafanıza göre ölçün. Saç bandınızın çocuk beresi yapmak istiyorsanız yine bir karış şeklinde, yani iki karış yapın arkadaşlar. Biraz bu taraftan, biraz bu taraftan. Onu da göstereyim. Çocuk beresini de göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi saç örgümüz, pardon, şeker bükrümümüz bu şekilde oldu arkadaşlar. Gerçekten çok güzel oldu. Tabii ki arkadaşlar zamanım olsaydı bitirmek isterdim. Maalesef ki zamanımız kısıtlı olduğu için ancak bu şekilde gösterme gereği duydum. İzlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de yaparsınız, beğenirsiniz. Arkadaşlar lütfen YouTube kanalıma abone olmayı unutmayalım. Zil butonunu da aktif hale getirelim ki benim yaptığım modellerimden haberdar olasınız diye. Çok çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar. Hoşça kalın.